Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en zor parkurmuş bu parkur arkadaşlar. Bu en zor parkuru oynayacağız. Biz önceden buna girmiştik. Dördüncü aşamaya kadar geldik. Ama kolaydı dördüncü aşamaya kadar.
Evet arkadaşlar.
Yani sadece bu merdivenden tırmanma falan vardı. Şimdi bize devam ettireceğiz. Arkadaşlar bu parkur bayağı uzun diyebiliyoruz. O yüzden part 2'li olacak.
Evet.
Şu ana kadar her şey çok kolay gidiyor yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun adını bilmediğim için resmini koyacağım.
Bir tane yer çok zor.
Hatta ay, resmini koydum şuraya. Burada atladım, tamam.
Tamam sen git, beni bekleme.
Tamam. Gidiyorum ben buradan. Önümüze böyle yine ışıklı bir parkur merdiven çıkıyor. Buralardan da atlıyoruz.
Son anda kurtuldum ya.
Eyvah.
Ay.
Buraları nasıl yapacağım?
Düşüyordum arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar siyah yerlere değersek eleniyoruz ama nasıl geçeceğiz o zaman?
Bir yolu vardır bence. Yani. Dümdüz yürü.
Tamam. Şimdi yine burada bazıları böyle dümdüz.
Geldim. Aa, dikkat et.
Eyvah. Bakın yine tuzak olmuş. Ödüm patladı. Arkadaşlar benim videolarda sesim böyle ay.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar benim videolarda sesim hep şöyle çıkıyor.
Evet o. Evet ya.
Normalde çok yüksek sesle konuşuyorum videolarda ama çıkan ses.
Aa, burası çok kolay.
Ben de anlamıyorum, gidiyor. Anlamadım gitti. Buralar yine zıplayarak böyle geçiyoruz.
Bak.
Duvara değersek elenirsek.
Öyle bir şey yok bence. Ben değdim çünkü.
Bence de tam ben de değdim. Şimdi buralardan yine geçiyoruz.
Ya ben ayıp oluyor ama ben çok zor oynuyorum ya.
Buralar.
Ha, kolaymış.
Evet, evet hemen geçtik. Diğerine göre daha kolay. Yani bu dünyanın en zor parkuru olmasa da o sırada.
Kapakta <laughs> dünyanın en zor parkur demişsindir. <gasps> Ayıp oluyor ama ya. Bilgisayardan oynayanlar var.
Neyse, bilgisayarla oynamak telefonla oynamakla aynı şey.
Ama zor.
Neyse şimdi bu gri zahmetsiz. Aşama aşama gidiyor.
Evet.
Şimdi kolay. Şimdi kolaydayız arkadaşlar. Gerçekten de kolaymış. Ben sandım ki hepsi böyle gri gibi kolay olacak. Aşama aşama oluyor arkadaşlar.
Oha, pembeye mi geçtin sen?
Evet ben pembe geçtim. Şimdi arkadaşlar part 2'li yapacağım.
Tamam, ben de geliyorum şimdi.
Pembeyi de bitirdik mi? Videonun sonuna gelebiliriz. Eyvah.
Ben pembeye şimdi yeni geçtim.
Tam buralar görünmez arkadaşlar. Şimdi hangi yönden gidelim?
Sol.
Yok ben tam buradan. Buradan gideceğim.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu gerçekten kolay ama diğerine göre bir gıdım daha zor. Ama zor değil yani diğerine göre. Çünkü gri olan zahmetsiz. Yani zahmet bile etmiyorsun onları yapmak için. Ama bunda biraz zahmet ediyorsun.
Ben bir pembe bölümü 21'de kaldım yalnız. 21 bana çok zor geldi.
Ben 29'dayım arkadaşlar.
Yuh. Yok artık yani.
30'a <laughs> geldim. Şimdi benim istediğim şey yeşil olan yer. Yani mega zor olan yere girmek istiyorum ben.
Biz şu an neredeyiz? Kolaydayız.
Evet, ben şu an 32'ye doğru girdim. Maviler de olur aslında ama ben de zor olması daha iyi.
Seni görüyorum şu an. Yuvarlak böyle köprü gibi bir şeyin üstünden geçiyorsun.
Evet tamam İsmail, sen de geç, yetiş bana. Şimdi buralardan böyle direkt geçelim arkadaşlar. Çok eğlenceli. Bak arkadaşlar, size de şöyle mi oluyor? Ay. Şöyle oluyor mu size de? Roblox'ta havadan böyle düşerken bile bana eğlenceli geliyor. Yani bana hep... Ay eyvah.
Aha ya ben bunu çok kötü oynuyorum yalnız.
Tamam şimdi. Merdivenlerden. Hop tamam, geçtik burayı da hemen hızlı bir şekilde.
Çok...
Eskiden Granny ve Rainbow Friends'e mesela Granny'e mavi canavar diyordum.
<laughs> Evet ya.
Ay videoda izledim kendimi Rainbow Friends'te. Mavi canavar, yeşil canavar.
Yeşil canavar, turuncu canavar.
Evet şimdi arkadaşlar normale geçtim. Yine önümüze reklam.
Kahverengi demişsin sen şu an.
Evet ben şu an krem renginde, kahverengi denilemez. Krem. Aa, bile bile ölmüşüm gibi oldu.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben pes ettim desem inanır mısınız?
<laughs> Simay ben 21 neresi zor arkadaşlar şimdi.
21'de kaldım.
Normalde kolayla
Kolay normalde de ben bilgisayarla yapamadım.
normal biz şimdi eskiden hep videolarımızı hep böyle telefondan, tabletten çekerdik. Şimdi de bilgisayardan çekmek zorunda kalıyoruz bazenleri. Ben şu an bilgisayardan çekmesem de yani gidiyorum, şu an biraz daha bizi zorlamaya başladı. Ama buraları herkes bence kolaylıkla geçer.
Kırmızı yer zor.
Kırmızı yer mega zor herhalde. Yok, mega zor olan yer yeşil arkadaşlar.
Ben kırmızıdayım.
Arkadaşlar bunda da mantık istiyor şimdi. Ben buraya...
Ben sana imkansız yetişemeyeceğim.
Ha tamam, burada varmış. Arkadaşlar şimdi geçtik. Buralar çikolata. Hani böyle kıtır kıtır çikolatalar olur ya arkadaşlar.
Eskiden biz yapmıştık çikolata bir tane 4 videomuzda. O çok güzeldi.
Shorts videomuzda eğer izlemediyseniz kanalımıza izleyin. Ya öf. İzlemediyseniz arkadaşlar kanalımızdan hemen izleyebilirsiniz.
Evet, abone olmayanlarınız varsa hadi hemen abone olsunlar.
Arkadaşlar bu arada parkuru büyük bir hızla geçiyoruz. Direkt buradan geçebiliriz.
Seni görüyorum.
Zahmet etmeye gerek yok.
Zıplıyorsun şu an.
Ben seni göremiyorum.
Şu an duvarlı bir alana geldin.
Ay tamam ama sen oyna. Ay. Hop ay. Ben 51. seviyeyim. Aa, ama çok zor bu. O zaman yandan deneyeceğiz.
Ben bir daha deniyorum.
Hop tamam yaptım.
21'deyim hala. Aşamayı atlamıyor muyuz ya? Robux mu? Robux'um yok. Fakirim.
Tamam.
Ya geçtim.
Oh.
Geçtim, 22'deyim.
Evet tamam. Buraları da.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar bu çılgın kardeşler.
2. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz bir tane küçükken bir tane video çekmişiz. Ben başörtü takmışım. Ablam da benim çocuğum olmuş. Ha?
Ay, şimdi buraya geçmem için
Onun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve abone olun. Ne kadar like gelirse o kadar iyi.
ama izlemediyseniz izleyin. Uzun bir video.
Evet.
O zaman arkadaşlar şimdi anlatıyorum o videoyu.
Amacımız 1000 like.
Biz çok eskiden yeni başladık işte. Daha 100 abone olmadık. Ya 50-60 aboneyiz. Can sıkıntısından her dakika video çekiyoruz.
Evet.
Ücretsiz atla. Aşamaya atla dedim. Ya ama ücretsiz diyor.
Aşamaya atla.
Arkadaşlar bayağı geçtik. Videonun sonuna geldim. Videonun sonuna geldik sizlerle beraber. Evet bayağı geçtik. Tam da maviye geçiyormuşuz arkadaşlar. Ya.
Neyse. Ben siz kapatacak videoyu arkadaşlar.
Part 2'nin gelmesini istiyorsanız like atıp abone ol.
Lütfen like atın.
Özellikle de abone olun arkadaşlar. Yoksa partiyi gelme. <laughs> Şaka yaptım, şaka.